Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. Sınıf güz dönemi derslerinden birisi olan Çocuk Beslenmesi dersimizin çocukluk döneminde obezite ünitesinin önemli notları ile tekrar birlikteyiz. Birinci maddeyle hızlı bir giriş yapalım arkadaşlar. Obezite önlenebilir bir hastalıktır. Öncelikle bunu bilelim. Obezite, Dünya Sağlık Örgütü tarafından sağlığı bozacak şekilde vücut yağının artması olarak tanımlanmaktadır. Obezitenin saptanmasında genellikle basit, pratik ve ucuz antropometrik yöntemler olan ağırlık, boy ölçümü ve beden kütle indeksi kullanılır arkadaşlar. Çocuklarda vücut yağının göstergesi olarak kullanılan diğer antropometrik yöntemler yukarıda 3. maddede saydıklarımızdan farklı olarak bel çevresi, bel kalça oranı, deri kıvrım kalınlığı, boyun çevresi ve bel boyun oranıdır diyoruz. 5. maddeyle devam ediyorum. Vücut yağının direkt ölçümü olarak yoğunluk temelli yöntemler ve görüntüleme yöntemleri nedir bunlar? Ultrasonografi, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans, dual enerji X ışını, absorpsiyometre ve biyoelektriksel empedans analizi uygulanır. Vücut yağının direkt ölçümü olarak. Şimdi 6. maddede bir takım şeyler sıralayacağız arkadaşlar. Bu sıralayacaklarımız obezite ile alakalı olacak. Biyolojik, çevresel ve davranışsal durumları sıralayacağız. Sebepleri obezite ile ilgili. Neler olabilir biyolojik sebepler olarak? Genetik durum, yaş, cinsiyet etkili olabilir. Nöroendokrin durum etkili olabilir. Beyin bağırsak aksı, bağırsak bakteri profili, intrauterin ve postnatal maruziyetler, ilaçlar, psikolojik durum ve virüsler temel biyolojik faktörler arasında sayılabilir. Çevresel faktörler olarak neleri dile getirebiliriz? Obezojenik çevre, sosyal ekonomik düzey, kültürel etmenler ve çevresel kimyasallar olarak söyleyebiliriz. Davranışsal durumlar ise fazla enerji alımı, yanlış beslenme alışkanlıkları, sedanter yani hareketsiz yaşam, aile yapısı ve yetersiz uyku söylenebilir arkadaşlar. 7. maddeyle devam ediyorum. 5 yaş civarı yağ dokusunun geri kazanımı yani adipozite reboundu diyoruz biz buna. Bunun için kritik dönemdir arkadaşlar. 5 yaş. Evet, aklımızın bir kenarında kalsın. 8. madde, sezeryan doğum obezite gelişiminde bir risk faktörü olarak belirlenmiştir.
9. Obezojenik çevre ki bunu az önce çevresel faktörlerde, obezite için çevresel faktörlerde bahsetmiştik. Biraz ne olduğunu açalım. Yüksek enerji içeren gıdaların çok, satın alma gücünün iyi olduğu ve şehirleşme nedeniyle hareketin kısıtlandığı, dolayısıyla obezite gelişimini hızlandıran çevre ortamına biz obezojenik çevre diyoruz arkadaşlar. Bu çevrenin tanımını da bilelim, aklımızda olsun, sınavda karşımıza çıkabilir, avantaj sağlarız. 10. madde, çocukluk döneminde şekerli içecekler, yağ ve şeker oranı yüksek atıştırmalıklar, fast food tüketimi obezite riskini önemli düzeyde arttırır hepimizin bildiği gibi. Çünkü enerji içerikleri yüksek, besin değerleri ise düşüktür bu tarz besinlerin. Kontrolsüz tüketime neden olur. Yedikçe yiyesiniz gelir içerisindeki bazı katkı maddelerinden ve ulaşılabilirliğin fazla olmasından ve o anki verdiği hazdan daha ucuzdurlar ve ulaşımı da kolaydır. Tüm bu faktörlerden dolayı obeziteyi de olumsuz anlamda ne yazık ki çocuklarımızı etkileyip obeziteye doğru götürüyor. 11. maddeyle devam ediyorum. TV başında günde geçirilen her bir saat obezite riskini %2 oranında arttırmaktadır arkadaşlar. 12. maddemiz sınav için ekstra yıldıza sahip bir madde. Obezitenin neden olduğu sorunlara değineceğiz bu maddede. Bunu kendi içerisinde birçok gruba ayıracağız. Nedir bunlar? Psikososyal, nörolojik, dermatolojik, akciğer, kardiyovasküler, kas iskelet, gastrointestinal, endokrin ve renal olarak gruplayacağız arkadaşlar. Evet, psikososyal sorunlara gelecek olursak düşük öz saygı, depresyon ve yeme bozuklukları söylenebilir. Nörolojik sorunlar ise <clears throat> pseudotümör cerebri olarak söyleyebiliriz. Dermatolojik sorunlarda akantozis lichenificans ve hidradenitis süpürativ olarak isimlendirebiliriz. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum, aşina olun en azından. Akciğer sorunları ise uyku apnesi, astım ve egzersiz intoleransı sayılabilir. Kardiyovasküler sorunlarda dislipidemi, hipertansiyon, koagülopati, kronik inflamasyon ve endotel disfonksiyon söylenebilir. Kas iskelet sorunlarında ise femur başı epifiz kayması, ön kol kırıkları ve ayaküstü postürünü sayabiliriz. Endokrin problemlerinde ise tip 2 diyabet, erken ergenlik ve hipogonadizmi sayabiliriz. Hipogonadizm arkadaşlar erkeklerde görülen bir problemdir. Ve Aynı endokrin içerisinde polikistik over sendromunu da söyleyebiliriz ki bu da kız çocuklarında görülür. Hipogonadizm erkeklerde, polikistik over sendromu kız çocuklarda görülür. Bunun dışında gastrointestinal problemler ise safra taşı ve steatohepatit olarak sayılabilir. Etal problemler ise glomerüloskleroz sayılabilir arkadaşlar. Bunlar obezitenin neden olduğu temel sorunlardır. 13. maddede ise gördüğünüz gibi bir tablo var ve 4 basamağa ayrılmış durumda. Birinci basamaktan başlayalım. Bu arada bu tablomuz çocukluk dönemi obezitenin önlenmesi ve tedavisi için bakım basamaklarını ifade ediyor bize. Birinci basamak arttırılmış önleme stratejilerinin oluşturduğu basamaktır arkadaşlar. Sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivite için genel önlemlerden bahsedilir bu basamakta. İkinci basamak ise yapılandırılmış ağırlık yönetimi hizmetlerini kapsar. Hafif şişman veya obez çocuklar için aile temelli veya birebir görüşmeleri içeren basamaktır bu. Gittikçe özelleşiyor yukarıya doğru çıktıkça bu arada ağırlaşıyor yani. Üçüncü basamak ise multidisipliner desteğin olduğu basamaktır. Obero çocuğa klinik uzmanlarla multidisipliner bir yaklaşım söz konusudur. Obez çocuğa klinik yaklaşımlarla multidisipliner bir yaklaşım söz konusudur. Üçüncü basamakta artık birebir daha özelleşmiştir durum. Ciddi bir pozisyona geçtikçe yukarıya doğru farkındaysanız durum ciddileşiyor. Dördüncü basamak ise ilaç ve cerrahi, bariyatrik cerrahi. Şimdi bariyatrik cerrahinin bir özelliği var. 12 yaşından küçük çocuklara uygun değil. Bu da aklımızda kalması gereken bir bilgi. Belki karşımıza çıkabilir. Bilmemizde fayda var arkadaşlar. Evet, bu dört basamak çocukluk dönemi obezitenin önlenmesi ve tedavisi için bakım basamaklarıydı. 14. maddeyle devam ediyorum. Anne karnında geçen süreyle beraber 2 yaşa kadar değerlendirilen yaşamın ilk 1000 gününde beslenme obezite riskini belirlemektedir arkadaşlar. Riski azaltmak için ilk 6 ay sadece anne sütü verilmeli. 6. aydan sonra tamamlayıcı beslenmeye başlanırken ek besinlerin türüne, miktarına ve kalitesine dikkat edilmelidir ve 2 yaşına kadar emzirmeye devam edilmelidir. Bunlara uyulduğu takdirde obez olma riskini en aza indirebiliriz. 15. Enerji kısıtlı diyetler çocuklar için uygun değildir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. 16. Çocuklar için önerilen posa alımı 12-14 gramdır. Aklımızda kalsın.
17. Protein alımı toplam enerjinin %12'si 15'i kadar olmalıdır. Toplam enerjinin %12'si 15'i kadar protein alımı olmalıdır. Dikkat edelim bu bilgiye, sınavda karşınıza çıkabilir. Toplam protein miktarının yarısı et, balık, yumurta ve süt ürünleri gibi hayvansal protein kaynaklarından gelmelidir. 18. madde. 2 yaşından büyük çocuklarda günde en az 4 öğün yapılmalıdır arkadaşlar. Nelerden oluşmalıdır? Bir çizelgeyle de gösterdim. Dediğim gibi sınavda ne kadar karbonhidrat olmalıdır, ne kadar yağ veya protein olmalıdır gibi bir soruyla karşılaşabiliriz. O yüzden bilelim. %55 ile 60'ı karbonhidratlardan oluşmalıdır ki pastanın farkındaysanız büyük bir miktarını karbonhidrat kapsıyor. Onun dışında ardından yağlar geliyor arkadaşlar. %25-30 oranını yağlar kapsıyor ve geriye kalan kısmı yani %12-15'lik dilimde az önce söylediğimiz gibi proteinlerden oluşmalı. 19. madde. Reklamlar, fast food, hipotiroidi, hareketsiz yaşam belli başlı obezite sebepleridir arkadaşlar. Zaten bunlara yer yerde değindik şimdiye kadar. 20. madde. Obez çocukların obezite nedeniyle sıklıkla yaşadığı psikolojik sorunlar neydi? Hatırlayacağınız üzere ilk saydığımız maddeydi. Öz saygı eksikliği. Evet, obezite sorunu yaşayan çocuklarda genelde öz saygı eksikliği had safhada görülür. 21. madde. 8 yaşında, burada bir örnekle aslında açıklayacağım durumu. 8 yaşında 28 kilogram ağırlığında 130 santimetre boyunda olan çocuğun beden kütle indeksi 16,6 kilogram metrekare olarak söyleyebiliriz. Bu böyle bir örnek olarak, bir kalıp olarak aklınızda kalsın arkadaşlar. 22. madde. 3 yaşındaki erkek çocuğun boya göre ağırlığı artı 3 standart sapma üzerinde ise, evet unutmayalım bunu, tekrar ediyorum. 3 yaşındaki erkek çocuğun boyuna göre ağırlığı artı 3 standart sapma üzerinde ise vücut ağırlığı ne yazık ki obez sınıfında değerlendirilir arkadaşlar. Unutmayalım, yıldızını ekledim. Evet, bir diğer yıldızlı maddemiz 23. Obezite önleme ve tedavi protokolüne göre birinci basamağın hedefi toplumdur. Hani az önce bir üçgen bir piramitten bahsetmiştik. Orada 4 basamağa ayırmıştık. Genelden özele doğru yükseliyordu. Oradaki birinci basamağın hedefi toplumdur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yukarıya çıktıkça hatırlayacağınız üzere özelleşiyordu. Evet.
24. madde, hızlı ağırlık kaybı beslenme tedavisinin hedefleri arasında değildir. Beslenme tedavisinde obez bir çocuğu tedavi ederken, bu büyükler için de geçerli aslında ama burada konumuz çocuklar. Beklenen şey hızlı bir ağırlık kaybı değildir. Sağlıklı bir şekilde yapmaktır bunu. Bu dikkatimizden kaçmasın arkadaşlar. Yıldızını eklediğim bir madde olacak 24. maddede. Dersimizin bu ünitesinin önemli notları da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki ünitede buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.